İttihad-ı Muhammedi kavramı hakkında ileri sürülen tenkitler ve Bediüzzaman'ın verdiği cevaplar. Rumi on sekiz Mart bin üç yüz yirmi beş, Miladi otuz bir Mart bin dokuz yüz dokuz. Bediüzzaman otuz bir Mart olaylarının gerginliğinin başladığı günlerde İttihad-ı Muhammedi kavramı üzerinde odaklanan tenkitleri Rumi on sekiz Mart bin üç yüz yirmi beş, Miladi otuz bir Mart bin dokuz yüz dokuz tarihli Volkan Gazetesi'nde Kuruntuların Reddi, Reddül Evham başlığıyla iki ayrı makale yayınlamıştır. Günümüz Müslümanlarını da ilgilendirdiği için sonradan bu makalelerdeki cemiyet kelimesi cemaat şekline çevrilerek Nutuk birde yayınlanmıştır. Biz bu makaledeki vehimleri ve cevaplarını tercüme olarak özetliyoruz. Birinci vehim, birinci kuruntu. Böyle nazik bir zamanda din meselelerini ortaya atmak münasip görünmüyor. Cevap, biz dini severiz, dünyayı da yine din için severiz. La hayre fid dünya bila din. Din olmadan dinsiz dünyada hayır yoktur. Madem ki meşrutiyette hakimiyet millettedir, milletin varlığını göstermek lazımdır. Milliyetimiz de yalnız İslamiyettir. İkinci vehim. Bir ünvan vererek bütün Müslümanları içine almak değil, bu cemiyetin bir zümreye, bir gruba has, özel olduğunun iddiası. Cevap, Bediüzzaman kendisinin inandığı ve bağlı olduğu İttihad-ı Muhammedi Cemiyeti ile İstanbul ve Anadolu'daki cemiyet kastedilmediğini ama bir damla su da su olduğunu, dolayısıyla bu ünvandan bir zümreye aidiyet çıkmayacağını ve hakiki tarifi şöyledir der. Bu ünvan altında bütün Müslümanlar bulunmaktadır. Esas temeli doğudan batıya ve güneyden kuzeye uzanan merkezi Haremeyn-i Şerifeyn, birlik yönü Allah'ın birliğine inanmak, andı ve yemini iman, düzenleyici Sünnet-i Ahmedi aleyhissalatü vesselam, kanunlarının yazılı hali şeriatın emir ve yasakları, kulüp ve meclisleri, bütün medreseler, mescitler ve zaviyeler. O cemaatin ilelebet ve sonsuza dek fikirlerini yayınladığı yer bütün İslami kitaplar ve her vakit fikirlerini yayınladığı yer başta Kur'an ve tefsirleri ve ilahi kelimetullah'a hedef yapan bütün dini ve müstakim gazetelerdir. Bağlıları bütün müminlerdir. Reisi de Fahri Alem'dir aleyhissalatü vesselam. İttihadın hedefi ilahi kelimetullah ve mesleği de kendi nefsiyle en büyük cihadı yapmak ve başkalarını irşattır. Bu mübarek heyetin yüzde doksan dokuz gayretini sarf ettiği yer siyaset değildir. Siyasetten ayrı olan güzel ahlak ve istikamet vesaire gibi meşru maksatlardır. Ancak yüzde biri siyasetçileri irşat yoluyla siyasete alakadar olacaktır. Kılıçları kesin delillerdir. Meşrepleri de muhabbettir.
Üçüncü vehim, Volkan gazetesi milletin birbiriyle arasını açıp ve ümitsizlik yaymaktadır iddiasıdır. Tam tersine birlik vesilesi ümit kaynağı olduğunu izah eder. Dördüncü vehim, gayrimüslimler bu kelimeden ürkebilir iddiasıdır. Buna cevapsa bütün İslam tarihidir. La ikrahe, dinde zorlama yoktur düsturunu esas kabul eden Müslümanlar, asırlar önce insanlığa din hürriyeti dersini vermişler ve yaşamışlardır. Bu iddia cehaletten kaynaklanmaktadır. Beşinci vehim, yabancıların İslamiyet'ten korktuğu iddiasıdır. Bediüzzaman'a göre bu ihtimale ihtimal verenler vahşet içindedir. Zira taassuplarının merkezi olan Avrupa ve Amerika'da Bismarck ve Carlyle gibi şahısların İslamiyet'in yüceliğine dair konferansları bu ihtimali reddeder. Hem de düşmanlarımızın onlar değil, asıl bizi bu kadar düşüren ilahi kelimetullah'a mani olan cehalet ve neticesi olan şeriata muhalefettir. Ve muhtaç olmak, fakirlik ve onun meyvesi olan kötü ahlak ve kötü hareketlerdir. Ve birbirimize düşme ve onun mahsulü olan kin ve nifaktır ki ittihadımız bu üç insafsız düşmana hücumdur. Ama ecnebilerin vahşi oldukları orta çağlarda İslamiyet vahşete karşı düşmanlık ettiği ve taassuba mecbur olduğu halde adaleti ve itidalini muhafaza etmiş. Hiçbir vakit engizisyon gibi etmemiş. Ve bu medeniyet zamanında ecnebiler medeni ve kuvvetli olduklarından o zararlı olan düşmanlık ve taassup yok olmuştur. Zira din noktayı nazarından medenilere galip gelmek ikna iledir, zorlamakla değildir. Altıncı vehim, İslamiyet'in hürriyetleri sınırladığı, kısıtladığı iddiasıdır. Buna cevap, asıl mümin hakkıyla hürdür. Sani alem olan Allah'a kul ve hizmetkar olanın halka boyun eğmeye tenezzül etmemesi gerektir. Demek iman ne kadar kuvvetli olursa hürriyet de o kadar kuvvetli olur. Ama sınırsız hürriyetse sınırsız vahşettir, belki hayvanlıktır. Hürriyeti sınırlandırmak insaniyet noktasından dahi zaruridir. Çocukluk tabiatıyla, heva ve hevesle medeniyetin günahlarını güzellik kabul edenlere söylenecek sözümüz yoktur. Bazı sefih ve laubaliler hür yaşamak istemediklerinden nefs-i emmarenin aşağılık esirliği altına girmek istiyorlar. Şeriat dairesinden hariç olan hürriyet ya baskıdır veya nefsin esaretidir veya canavarcasına hayvanlık veya vahşettir. Böyle laubaliler ve zındıklar iyi bilsinler ki dinsizlikle ve sefahetle vicdan sahibi hiçbir yabancıya kendilerini sevdiremezler ve benzetemezler. Zira mesleksiz ve sefih sevilmez. Yedinci vehim, bu cemiyetin diğer dini cemiyetlerle rekabet halinde olduğu iddiasıdır. Buna cevap, Uhrevi meselelerde haset ve münakaşa olmadığından bu cemiyetlerden hangisi münakaşaya, rekabete kalkışsa ibadette riya ve nifak etmiş gibidir. Din sevgisine dayanan cemiyetlerin iki şartla tamamını tebrik ve onlarla ittihad ederiz. Birinci şart, şer'i özgürlüğü ve asayişi muhafaza etmektir. İkinci şart, muhabbet üzerinde hareket etmek, başka cemiyete leke sürmekle kendisine kıymet vermeye çalışmamak. Birinde hata bulunsa, ümmetin müftüsü olan ulema cemiyetine havale etmektir. İlahi kelimetullah hedefi maksat eden cemiyet hiçbir garaza vasıta olamaz. Etse de başaramaz. Zira nifaktır. Hakkın hatıra alidir, hiçbir hatıra feda olunmaz. Nasıl Süreyya süpürge olur veya üzüm salkımı gibi yenilir? Hakikat güneşine püf püf eden divaneliğini ilan eder. Ey dini gazeteler! Maksadımız dini cemaatler maksatta birleşmeleridir. Mesleklerde ve meşreplerde birlik mümkün olmadığı gibi caiz de değildir. Zira taklit yolunu açar ve neme lazım başkası düşünsün sözünü de söylettirir. Sekizinci vehim, bağlılarınızın çoğu avam olduğundan fitne ve kargaşaya yol açabilirsiniz kuruntusu. Buna cevapsa hayır, biz hiçbir art niyet taşımadan hizmet ettiğimiz için İslam'ın ilk devirlerine benzeriz. Hem de madem maksadı ittihat ve ilahi kelimetullah'tır, teşebbüsleri ve hareketleri de ibadettir. İbadet camiinde şah ve geda birdir. Eşitlik hakiki düsturdur. Ayrıcalık yoktur. Zira en ekrem en müttakidir. Benim dahil olduğum cemiyet, burada tafsil ettiğim İttihad-ı İslam'dır. Yoksa itiraz edenlerin batıl endişe ettikleri hayali bir cemiyet değildir. Dokuzuncu vehim, cemiyetlerde gizli gayeler bulunduğu iddiasıdır. Buna cevap, İslamiyet aşikardır. Hem de İslamiyet'in başlangıcı zamanında kırk oldu, saklanmadı. Nasıl üç yüz milyondan sonra gizlenecek? Hem de bir şeyi akıl görür, kabul eder. Fikir uğraşır, teslim eder, bir hakikat gizlilik perdesini kabul etmez der ve Vesselamu ala men itteba'l hüda. Yüz bin defa cemi müminlerin lisanıyla insanların adedi kadar deriz. Yaşasın şeriatı garrayı Ahmedi aleyhissalatü vesselam. İttihad-ı Muhammedi'nin küçük efradından Bediüzzaman-ı Kürdi Said cümleleriyle makalesini bitirir.